Arkadaşlar 31 Mart'ta her il, ilçe ve belde belediye başkanlarını seçecek. Orada bir seçim yapacağız değerli arkadaşlar. Gidip ilimizi, ilçemizi yönetecek olan yöneticileri seçeceğiz. Ve şimdiden daha aylar varken herkes haberleri ciddi bir şekilde izlemeye, takip etmeye başladı. Adayları tek tek incelemeye başladı ve bulunduğu yere fayda sağlayacak olan kişiyi seçmenin derdine düştü. Çok güzel. Evet, bu seçim elbette ki önemli. Bulunduğumuz yere menfaat sağlayacak, fayda sağlayacak olan idarecileri seçmek ve şimdiden araştırmak elbette önemli. Fakat değerli arkadaşlar, bu seçimin galibi kim çıkarsa çıksın, kim kazanırsa kazansın, nihayetinde dünya hayatına ait fani bir şeyi seçmiş olacağız. Fani bir insanı seçmiş olacağız. Ya iyi hizmet edecek ya da 4 sene boyunca iyi hizmet etmeyecek. Bu şu demek olmuyor, bu önemli değil demek olmuyor. Elbette önemli. Fakat size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Önümüzde bu seçimden binler derece daha önemli bir seçim var arkadaşlar. Evet, herkesin iman mukabilinde sonsuz bir hayatı kazanmak veya kaybetmek seçimi var şu anda. Her birimizin başında. Yani bu dünya kadar gayrimenkuller, saraylar, tarlalar, bağlar, bahçeler ile süslü olan sonsuz bir hayatı ya kazanmak ya da kaybetmek seçimi hepimizin başında var. Şu dünya hayatındayken seçimimi yapmamız gerekiyor. Peki bu seçimi kimler bize haber veriyor? Şimdi 31 Mart'taki seçimi televizyonlar, gazeteler, işte yöneticilerimiz haber verdiği gibi 124 bin muhbir-i sadık dediğimiz peygamberler, yani hayatlarında tek bir yalanı olmayan, en doğru sözlü olan 124 bin kişi gelip bize eğer imanla amel ederseniz, eğer Allah'a kul olursanız, eğer kulluğunuzu layıkıyla yerine getirseniz, Allah'ın dediğini yaparsanız, namaz kılarsanız, oruç tutarsanız, insanlara faydalı olursanız, güzel ahlak sahibi olursanız, sonsuz, bitmez ve tükenmez bir hayat kazanacaksınız. Aksi sonsuz, bitmez, tükenmez bir azap sizi bekliyor diyor. Arkadaşlar, bu seçim için heyecanlanmıyorsak, gayret göstermiyorsak, sonsuz saadeti kazanmak için gayret göstermiyorsak biliniz ki bizi ya sarhoş etmişler ya da duygularımız körelmiş, geçici olan şu fani hayata talip olmuşuz. Rabbim ebedi hayata talip olanlardan eylesin inşallah.